Ali yazmış da şu ekrana vereyim hatta. İddiaları ne düşünüyorsunuz? Tamam. Bunu niye abi sen dediğin şey diye verdi diye şey diye mi?
Ya şuradan dolayı söyleyeyim. Erdem Atay, geçtiğimiz günlerde ben konuk aldım Erdem Atay'ı. Bu Paramount Oteli gündeme getirdiği için oradaki bir amiral, Paramount Otel'in ilk sahibiyle ilgili bir amiral kıyafeti, üniforması giymesiyle ilgili olarak sahte amiral diye onu konuşuyorduk. Ertesi akşam Erdem Atay, Veryansın TV'de Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının sahte olduğuna yönelik bir iddiayı gündeme getirdi. Bunun üzerine izleyicilerimiz çok sordular. Erdem Atay'ı da konuk ettin. Ne söylüyorsun Erdem Atay'ın Ekrem İmamoğlu'nun sahte diploması ile ilgili söyledikleriyle? Bir kez
Abi bir araya gireyim abi. Bir araya gireyim abi. Erdem'i de uzaktan olsa tanırım. Daha önce bir sohbetimiz vardı. Şunu söyleyeyim. Erdem'in iddiası sahte diyor ki yüksek lisans yani Kıbrıs'tan İstanbul'a geçişiyle ilgili soru soruyor. Yani normal lisans diplomasıyla ilgili değil. Onu da bir altını çizelim yani. O yanlış anlaşılıyor.
yok orada bir yok. Ya eksik olayı anlatıyorsun, söyleyeceğim şimdi olayı. <clears throat> Ekrem İmamoğlu lisansla ilgili, yüksek lisans değil. Bir kere bir diplomanın sahte olması ne demektir? Okula hiç gitmemiş olacaksın bir. Ya sahte diplomayı biz böyle anlıyoruz. Okula gitmemiş olacaksın ya da okulu terk etmiş olacaksın ama buna rağmen okul yönetimi tarafından değil, okul yönetimi tarafından verilmiş gibi diploma hazırlamak sahte diplomadır. Bunun altını çizelim. Yine Erdem Atay dikey ve yatay geçiş diyor. Dikey ve yatay geçişinde ne olduğunu Erdem Atay'a sormak gerekiyor ama izleyicilerimize soralım. Dikey geçiş sınıfı DGS ya da sınavsız olarak 4 yıllık lisans programına geçerek öğrenimine devam etmek. Dikey. Bu Ekrem İmamoğlu ile ilgili bir şey değil. Ekrem İmamoğlu yatay geçişle ilgili. Yatay geçiş, öğrencinin not ortalaması, ÖSYM puanı ve bunun gibi şartları taşıması durumunda üniversiteler arasında sınıflar bazında geçiş yapılabilmesi. Yani bir üniversiteden başka bir üniversiteye dikey, yatay geçiş yapmanız için iki üniversitenin uygunluğu olması gerekiyor. Ve özel bir üniversiteden, Akdeniz Üniversitesi ile Girne Üniversitesi karıştırabilirim. İşletmeden İstanbul Üniversitesi'ne işletmeye geçiyor. Kardeşim bu geçişin üniversiteler tarafından kabul edilmiş, YÖK tarafından onaylanmış. Sonra Ekrem İmamoğlu o işletme fakültesinde okumuş ve mezun olmuş. Onun diplomasını nasıl sahte edersiniz ki? Bu bir. Yani bu bir kere absürt bir iddia. Adam okula gitmiş, üniversiteyi bitirmiş, diploma almış İstanbul Üniversitesi'ni. Ya hele hele iktidar bugün yani üniversitelere sahip o diploma sahte olacak da İmamoğlu'nun tozunu atmayacaklar.
İki, şeyle ilgili, Dilek İmamoğlu ile ilgili yüksek lisans tezinin, yüksek lisansı, önce onu söyleyeyim arkadaşlar. %85'inin çalıntı olduğu doğru mudur? Bu da mümkün değil. Çünkü yeni sistem içerisinde üniversiteye lisans tezinizi ya da yüksek lisans tezinizi ya da doktora tezinizi verdiğinizde otomatikmen bir sistemin içerisinde YÖK'e, Yüksek Öğrenim Kurumu'nun bir sistemi içerisinde dahil ediliyor. Ne kadarının çalıntı, ne kadarının alıntı olduğu ortaya çıkıyor zaten. Yani kaçırmak mümkün değil.
Neyse abi.
Ya kısacası işte İmamoğlu'nun yüksek lisans tezinin de Ekrem İmamoğlu'nun da diplomasının da sahte olması ve çalıntı olmasının mümkün olabileceğini bugünkü durumda mümkün olmadığını düşünenlerdenim.
Neyse abi yani o bence o
Yani böylelikle Mustafa Arıkan'a da yanıt vermiş oldum. Yani hem yüksek lisansını yapmış biri olarak söylüyorum.
evet yani
Yüksek lisans tezini yazmış biri olarak da söylüyorum. O yüzden mümkün değil yani.
neyse abi sen ona da sorunu sorarsın. Yani düzgün bir adamdır. Düzgün bir adamdır.
Yok, ben Erdem Atay'ın gazetesini beğeniyorum.
Gazetecilik yapıyor.
Önce onu söyleyeyim yani.
Evet, gazetecilik yapıyor. Yani gazeteci ortaya iddiasını atar. Sen de cevap verdin bu anlamda. Tamamdır. Bir şey demiyoruz. Şimdi ya ben de çok şey olmadığım için şimdi kendisi olunca gene yayın yaparız gerekirse. Ya bu arada şimdi sosyal medyada ilginç iddialar var. İddialar diyorum sevgili seyircilerim, yani iddia anlamında. Sinan Oğan'ın kendisinden 30 yaş küçük bir kadına cinsel saldırıda bulunduğuna dair belgeler ifşa ediliyormuş. Böyle bir şey var. Hazır yani böyle konulara gelince viski içip ilişkiye girdiği iddiası. Bilmiyorum, araştıracağım bunu. Yani şu anda sosyal medyada konuşuluyormuş. Bakalım.
Arkadaşlar asıl 90'lı yıllarda yatay geçiş mümkün. Günümüzde zor. Eskiden okullar arasında kabul edilen bir şey. Ya şimdi 90'lı yıllardaki üniversiteleri bilmeyince konuşuyorsunuz yani, kusura bakmayın.
Evet, bu şu anda sosyal medyaya atılan bir gündem. Bir izleyicimiz yazmıştı. Gerçekten de baktım, tweetler var.
Neyle ilgili Ferit tam olarak tweet mi yani belge mi, haber mi?
Sinan Oğan'ın bir kendisinden küçük bir kıza taciz ve tecavüzle ilgili bir şeyi ifşa ediliyormuş diye. Neyse şimdi sosyal medyaya biraz bakın görürsünüz siz de. Dediğim gibi ben sadece böyle iddialar var diye ortaya atalım.
Tabii dün akşam ben Muhammed Yakut'la bir program yaptım Ferit, biliyorsun.
Evet.
Memduh abiyle beraber Muhammed Yakut'a sorular sorduk. Oldukça ilginç şeyler de anlattı. Özgür Özel'le bir manken ilişkisinden tut da Ali Mahir Başarır'a kadar, Dilan Polatlara kadar ve en önemlisi de <clears throat> Alpet'le, Altınbaş ailesiyle ilgili ilginç mazot kaçakçılığı ile ilgili ilginç bilgiler verdi. Onu da anımsatmak isterim yani.
Erk Acarer mi az önce anlatmış? Rıza Er Yılmaz yazıyor şu an chatte gördüm. Rıza Bey bilmiyorum ya. Dediğim gibi sanırım Erk mi haberi yapmış. İlginç bir olay yani bu gerçekten. Gecenin bu saatinde bakalım. Ya ilginç. Evet, bu arada bir konu daha var. Şu an sosyal medyada gündemde diye şey yapıyorum. Deva Partisi ile Gelecek Partisi'nin birleşme olayı. Ali abi bir de bu var.
Bu çok uzun süredir konuşuluyor.
Bilmiyorum.
Ferit, bence başka bir seçenekleri yok. Eğer DEVA ile Gelecek birleşmezse Gelecek Partisi'nden birkaç milletvekili istifa edip AK Parti'ye geçecek. Yani bugünkü mevcut durumlarını koruyamazlar. Birleşmeleri gerekiyor. Hatta bu birleşmeye Saadet Partisi'nin de dahil olması gerekiyor.
Ha bak, yaptığı program bizimle eş zamanlıymış. Rıza Er Yılmaz yazıyor da. Demek eş zamanlıysa dediğim gibi bakalım. Konu kesin araştıracaktır. Yarın da gündem olur şu andaysa. Eğer böyle bir kendi de herhalde bir açıklama yapar. Ya da yapmaz. Konu çünkü hassas. Nasıl bir açıklama yapmış bari Rıza Bey? Şeyi yazın da merak ettim şeyi. Yani ne diyor ya? Belge mi sunuyor Erk? Ne yapıyor yani? Bu tecavüz.
Bir jandarma subay detaylı bir şekilde anlatıyormuş olayı şeyin. Erdem Atay da anlatmış.
Ne o?
Sinan Oğan'la ilgili.
Jandarmayken yapmış böyle bir olaya yani.
Yok, bir jandarmanın sevgilisini işe almış. Astsubayın oradan çıkmış olay. Mahkeme tutanaklarıyla açıklamışlar. Ortada bir mahkeme tutanağı var. Yani iddiadan falan mahkemelere yansımış bir olay. Bir uzman çavuşun sevgilisini işe almış ve olaylar yaşanmış. Mahkemedeymiş olay yani, onu söyleyeyim.
Aa, iddianı.
Yani iddia değil olay yani. Mahkemelik bir olay.
Yani
Tabii o da iddia sayılır. Önce onu söyleyeyim tabii.
Cevheri de video yapmış. Güven, Cevheri Güven de bir video durumu var. O da yapmış. Yani hem Erk Acarer hem Cevheri Güven. Bakacağım, bilmiyorum. Bakacağım.
Veryansın TV'den Eray Çelebi yapmış haberi.
Veryansından Eray Çelebi yapmış. Bakalım haberi bakalım okuyalım ama en azından biz de yani kaynakları vererek bu haberi böylece bilmeyenler varsa gündeme getirmiş olduk. Yani
Ya arkadaşlar yani yazıyorsunuz 90'lı yıllarda Kıbrıs'taki üniversitelerde, Türkiye'deki üniversitelere geçiş, onlarca, yüzlerce geçiş var arkadaşlar. Ve bunun için bir sınava tabi değil. Sınav yok. Denklik, denklik, denklik ne demek? Yani bunu üniversite okuyan herkes biliyor. Şimdi oturup onu mu anlatalım yani?
Evet. Bir de dış politikadan da bir haber verelim. Sonra toparlayacağız. Akışımda vardı diye onu da bitireyim. Hakan Fidan'dan bir açıklama Esad'la ilgili. Ali abi yorum varsa yorumlar.
O çok açık. Yani biliyorsun ilk Erdoğan açıklama yaptı. Sonra Esad artık bunun mümkün olmayacağına yönelik bu tamamen kapandığını söyledi. Ardından Cumhurbaşkanlığı bir açıklama yaptı. Onlar da bundan sonra Esad'la şunlar şunlar olursa ancak görüşürüz diye açıklama yaptı. Hakan Fidan da arka planda görüşmelerin devam ettiğini belirterek Esad'la görüşebileceklerini söyledi. Şunu söyleyelim. Esad da çizdiği çerçeve çok açık, net. Tüm dış güçlerin, askeri güçlerin Suriye'den çekilmesi, başta Türkiye olmak üzere. Kardeşim, Türkiye'nin bulunduğu topraklardan çekilmesi mümkün mü bugün için? Asıl olay bu. Ben ne devletin buna izin vereceğini, bakın devletin izin vereceğini, ne de Erdoğan iktidarının oradan çekileceğini, uluslararası yapının da Türkiye'nin Suriye'den çekilmesine izin vermeyeceğini düşünenlerdi. Nedeni şuradan dolayı, ya Suriye'den çekildiğiniz andan itibaren İdlib'de bulunan 4 milyon Esad muhalifini Esad kabul edeceğini zannediyorsunuz. Ve siz oradan çekildiğiniz anda 4 milyon daha Suriyeli, hem de eli silahlı, terörist, aklınıza ne geliyorsa buraya gelecekler, gidecekleri başka yer falan yok. Onun için karma karışık bir durum olduğunu düşünüyorum. Ve ben açık söyleyeyim, eninde sonunda Suriye'de Irak'ta olduğu gibi bir federatif yapı kuracaklarını, üçlü bir federatif yapı oluşacağını düşünüyorum. Ve Türkiye'yi de bu üçlü federatif yapı içerisinde Türkiye'nin kontrol ettiği İdlib bölgesi, ABD'nin kontrol ettiği PKK, YPG, PYD bölgesi, Esad'ın bölgesi, Esad'ı genel başkan, yani devlet başkanı, diğer yerlerinde federal hükümetler aynı şey gibi Kürdistan, Kuzey Irak, Kuzey Kürdistan yönetimi, Barzani yönetimi gibi yapılar kurularak yapıya devam edecekler. Bugün olmazsa önümüzdeki 10 yıl içerisinde ister istemez böyle bir yapıya geçmek zorundalar. İdlib bölgesinin hamisi Türkiye olacak, YPG, PYD'nin hamisi ABD olacak, Esad'ın hamisi de Putin abi olacak. Böyle gidecekler yani. Benim gördüğümü söyleyeyim net bir şekilde.
Evet, bu haber 2 gün önce yayınlanmış. Veryansın TV'de kaynağını da verelim. Sinan Oğan hakkında cinsel saldırı iddiası. Seçimde siyasi şantaj mı yapıldı? Bak burası önemli. Hani bir anda istikamet değiştirdi ya Sinan Oğan. Hani seçimde başlıkları böyle Veryansın'ın. Seçimde siyasi şantaj mı yapıldı? Sinan Oğan hakkında cinsel saldırı iddiası. Evet, Eray Çelebi'nin isim de verelim ki kaynağını da verelim. Veryansın'ın Eray Çelebi'nin haberi.
2 gün önce de bir videosu var. Merak edenler bakabilirler diyelim. Veryans'ın ekibinin bir haberini de böylece vermiş. İddia oradan kaynaklanıyor. Ama bugün Erk Acarer'in ya da işte Cevheri Güven gibi isimlerin yaptıklarının ne olduğunu bugünkü haberi daha tabii biz yayındaydık, ben bilmiyorum. Birazdan bakarım neymiş durum. Evet. Bu akşam da böyle. 2 saattir canlı yayındayız. Vay be, önemli konulara girdik. Ali abi, var mı eklemek istediğin bir konu? Yavaş yavaş toparlayalım istersen.
Söyleyeceklerim bu kadar, başka yok Ferit ya.
Abi Sinan Oğan yalanladı diye yazanlar var. Bilmiyorum, görmedim ya. Şimdi ne bileyim ya.
Arkadaşlar bir olayın mahkemelik olması o olayın doğru olduğunu da göstermez. Önce onu söyleyeyim yani.
Orası da ayrı var. Demek ki mahkemede bir durum var. Herhalde o mahkeme şeyine ulaştılar. Bilgilerine. Onu da tabii mahkemeye gittiği için artık bu iddianın da ötesine geçiyor. Demek ki böyle bir olay var. Hukuki bir süreç var. Onu da haberleştirmişler.
Biliyorsun kadının söylediği esas beyan olarak kabul ediliyor Ferit zaten bu tür davalarda.
Evet. Peki hadi bakalım. Süreçler nasıl gidecek? Bakacağız. Hem Narin konusuna girdik. Son dakika bu haberi verdik. Veryans'ın ekibinin haberini. Ondan sonra da yayının başında da birçok siyasi kulisi verdik. Erdoğan sonrasıyla ilgili önemli bilgiler verdik size. Güzel kulis bilgilerinin olduğu bir yayın oldu. Cesur bir yayın oldu. Ali abiye de teşekkür ediyorum. Hem Zanka TV'ye hem Gerçek TV'ye aynı zamanda da abone olmanızı ve bu videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın ve kanallarımızı izlemeye devam edin diyelim. Yarın akşam görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.